Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda hep beraber bugün sizlerle Stıck man warrıors oynuyoruz. Bugün yanımda Kayra var.
Merhaba.
Hep iki kişilikten oynayacağız, dilini çıkardım. Şimdi ben e, ben hangi renktim? Evet, ben Nunuç kalacağım arkadaşlar. Nunuç. Şimdi silahını seç. Sesini biraz açın. Ses. Pistolu seçtin.
İstemiyorum.
Kılıç falan var. Benim sesimi seçme.
Evet.
Abi dur.
Dış taç.
Oğlum ne oluyor? Haring yok, bu da yok. Okey. Allah. Hizmet. Tamam ben kılıç falan da var. Silah da var.
Biliyorum Ali bu.
Ha, ne seçeceksin? Sword, sword.
Bir dakika. Buton hangisiydi?
Bu da.
Buton. Start.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz başlıyoruz zaten. Hep bir saniye. Evet, devam ediyor. Pepper Ganger.
Ali.
Şat şat şat.
Oha Ali. Hayır.
Evet arkadaşlar, ben şey ay, arkadaşlar ben şeyim e, yeşilim, o da mavi.
Ne yazık ki maviyim.
Ay ya,
Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
kumu alırım, kafa atarım. Abi bir lagda kalsam var ya şu an seni mahvedeceğim.
Geldi. Gel gel. Yiyorsa gel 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 gel.
Geliyorum. Incoming.
Allahu Ekber Allah.
Oh yeah.
Oha. Ama ama. <laughs>
Akne gücü. Aldı sopayla ne yapacağım? Bende demirli sopa var. Hareket ediyor. Aa sallanıyor, harika, harika sallan.
Of çocuk.
Lan oha. Abi ne yapıyorsun? Şimdi dog dog.
Ne abi öldüreydin.
Tamam.
Git lan.
Kafa.
Oğlum bak git.
Tamam gideyim. <laughs> Za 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 za. Arkadaşlar bağda başka tam da şey. Devam ediyor evet.
Select menü oynuyor kale.
Select level, tamam şimdi buna gir.
Zaten oyunu bitirdim lan. Çok iyi.
Dokuzuncu level'deyiz.
<laughs> Bas.
Bastım start. Lan oğlum. Girerim. Yine yeşilim. Abim ben şey... Hayır kafama vurdum. Bir saniye abi, kas yapacağım, dur. Kas yapayım.
Nasıl? Ha,
Ama kas yapma kalmamış. O zaman tam yapmayalım.
neyse Ali yapma yapma.
Tak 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 tak. Hayır, sopamı bana geri ver. Söyleyeyim. O benim güzel sopamdı.
Ali geleyim oraya.
Gel. Gel lan, iki yüz kişiye karşı beraberim.
Alıyor. Bak.
üç yüz Spartalı. Aa geberdim.
Lan.
Hadi parçalarım hareket ediyor.
Bu oyunu bitmiş insanım Ali'cim.
Ama ne demiyorsun?
Şimdi görürsün.
Abi, arkadaşlar sence ne bilecek mi? Düşünelim bir.
Bence yenemeyecek.
O adama, abi adama şans verdin. Bildiğin laga sok.
Oha adam.
Olak çok gerekli bir şey arkadaşlar.
Aynen.
Ee, biz en iyisi iki kişilikten devam edelim. <laughs> Olak yaptığınızda arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Adama alıyorsunuz, o hiçbir yerinize vuramıyor. Ha, dur ikimiz de piston yapalım, adamlarımız sayesın. Şöyle dikenli yer.
Tamam biliyorum bu oyunu.
Start.
Ama benim adam ya
Abicim. Dur şöyle yukarıda tut. Shot.
Allah. Gıcık.
Oh headshot.
Lan ayağımı ayağıma soktun ama ya. La Ali senin ne var la?
Ayağına ben soktum.
Seni döverim oğlum.
At var.
<laughs>
Abi. Dur arkadaşlar ben şimdi belki de bilmiyorum. Dokucu.
Ne diyorsun lan?
Abi yine şu. Ne diyor? Şimdi pito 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 ne be? Shakespeare. Şimdi arkadaşlar dur dur sakın dokunma. Dokunma, böyle kendi kendilerine oynasınlar be. Kim alacak? Oha! Adama takla attım. Topuma kalamazsın. Ancak topuma ben sıkarım.
Sırtım bile. Sağ.
Sahne be.
Gitti ben ayağım gel.
Oh! Headshot. Abi bu ne? Bir saniye arkadaşlar, reklam gelsin başlatacağım. Ha tamam. Oo benim müziği yaptım seni. Dur dokunmayacağım.
Ali. Hayır.
Matrix. Yeni bir Matrix derim ki.
Hadi. Şimdi oynayacağız.
Tamam.
Alo Ali Bey. Ben merhaba, M B G'den arıyorum.
Oy.
Nasılsınız?
Bana silah gerekmez. Bana güç yeter.
Sağ olun, ben de. Bir şey danışmak istiyorum da size. Bizim öğrencilerden bir ODTÜ'de bir e, kongre düzenlenecek.
O yanımdan geçti.
Oha.
Bu kongrede da bir dernek düzenliyor.
Oh yeah.
Moleküler Biyoloji Derneği diye.
Za.
Şimdi bunlar fatura istemiyorlar.
Kime demiştin Ali'cim sen?
Za.
Diyorlar.
Hayır, no I don't.
No I don't.
Topu nasıl? Oo arkadaşlar hareketi gördünüz mü?
İstiyorum bunları.
Başlarım senin reklamına. Matrix.
Topuğuna sıkarım ha.
Dernek, dernek adına makbuz verebiliyorum.
Sık. Ne yapalım?
Sıkıyorum lan sıkıyorum.
Alamıyorum ayrıca. Daha önce şirketleri de zorunda kaldık.
Headshot. Oha.
Sorun yaşamadılar.
Uy.
Thanks evlat.
You drilled.
Arkadaşlar biz birazdan da Five Nights at Freddy's çekelim. En iyisi yükleyelim. Five Nights at Freddy's.
Evet.
Arkadaşlar bu, bu videonun devamı da Five Nights at Freddy's olsun. Ben size hemen alayım, yükleyeyim bir onu. Hemen de devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Five Nights at Freddy's çekmekten e, istemedik. Ben daha sonra çekerim. Hatta şey kayra sevmiyormuş. Matrix. Matrix'i bilenler var mıdır aramızda? Kafa attım. Abicim uy. Öyle şeyler denmez. Tamamdır. Şu reklamlar Allah'ım gıcık ediyor.
<laughs> Topuğuna sıktım Alicik.
No I don't. No I don't. No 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 no. Oh headshot. İki tane silahım ben aduket atarım sana. Kafa atacağım. Kafa. Kafa attım ve öldüm.
Bırakalım kendi oynuyorsun.
Tamam.
Uy.
Yenildim.
Yendin. Benim silahlarım olduğu için. Neyse oynaya devam edelim. Allah. Ali.
Zor.
Gel ye, yaktım seni Alicik.
O headshot.
Hop.
Ne oluyor? Böyle sıkarma.
Oha.
Oraya git. Abi bak. Arkadaşlar ben şu reklama beni gıcık etti. Belki biraz kısa bir video atacağım. Arkadaşlar bakın uçacağım. Uçuyorum. Uçuyorum ve attım.
Hile yaptık tabii ki de.
Nasıl? Ne?
Hile yaptık.
Çaktırmayın.
Çaktırma.
Tam çaktırmam. Aa, za za za.
X'e yanındaki sekiz teşekkürler. Sevgili abone.
Arkadaşlar bizim okula bu çok yaygındır.
Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Tamam giderim abici.
Hadi o zaman. Hadi hadi hadi.
Şaka yaptım sana, sıkarım ha. Topunu.
Ali nereye gittin lan sen?
Headshot. O zaman aduket.
Anam. Şuradan tut. Gayret tut tut tut.
Asla tutturmam. Hadi.
No, I don't.
Hmm.
Za.
Başlarım ben bunu reklamına. Ay neyse. Hadi delirelim. Oha benimki şekil yaptı. Oha. Kafada atarlar.
Hop.
Ya bu neyin kafası ya? Arkadaşlar yorumlarda ne yazın, bu neyin kafası? Ay. Hadi yürü oraya, yürü oraya.
Vay vay.
Dalıyorum. Oha. Adam daldı.
Boşuna stickman, boşuna stickman'i bitirmedim Ali'cim.
Aduket.
Bir dakika.
Her neyse arkadaşlar, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.